Kızlar hoş geldiniz. Bugün günün şanslı bebeğine slime yapacağız. Acaba o şanslı kim çıkacak? Çekilişimizle çarpı işaretini bulan slime'ı kapar. Başlayalım bakalım. Evet, Elsa ile başlayalım. Elsa çek bakalım. Artıyı ya da çarpıyı buldun mu? Mm-mm. Üzgünüm Elsa'cığım. Sana bugün slime yok. Evet, gel bakalım Polly. Polly çeksin bakalım. Polly'e çıkacak mı? Mm-mm. Polly'e de yok bugün slime. Evet. O zaman Barbie ile devam edelim. Bakalım Barbie'ye var mı? Aa, Barbie çekti. Hayırlı olsun Barbie. Birazdan seninle slime'ımızı yapacağız. Ama lol bebeğe kalanı da bir gösterelim. Akıllarda soru işareti kalmasın. Evet, açalım bakalım. Lol'e çıkmış mı? Hayır. Lol'e de çıkmamış. Bu durumda Barbie'mizle slime yapımına başlayalım bakalım. Evet Barbie'ciğim, nasıl istersin? Ay, ben slime'ımın içine girmek istiyorum. Üzerime onlar dökülsün istiyorum. İyi peki, sen bilirsin. E daha önce böyle bir video çekmiştik ama o şanssız olarak çekmiştik. Sen kendin istedin. İyi peki bakalım. Öncelikle neyle başlayalım? Şu mor renkliyle başlayalım dökmeye. <laughs> Ay çok güzel oluyor. <laughs> İçinde kayboldum. <laughs> Evet, biraz daha dökelim sana. Güzel. Evet, şimdi ne dökelim arkadaşlar? Üzerine birazcık e, sarı sim dökelim bakalım. Oo, <laughs> altın gibi oldun Barbie. Altına dönüştün valla. Evet, harika oldun. Şimdi üzerine birazcık mavi boya dökelim bakalım. Evet, mavi boyamız dökülmekte zorlandı. Şu şekilde mavi boyamızı da <laughs> Barbie'mizin üzerine dökelim. Evet, sırada ne olsun? Birazcık köpük dökelim üzerine. Geliyor Barbie. Nasıl bir his? Güzel mi? Ay, suratıma dökmeseydiniz iyi olurdu sanki. <laughs> Evet. Bunu da döktük. Birazcık şimdi boncuk dökelim sana. Üzerine. Oh. Böyle çikolatalı çikolatalı gibi oldun Barbie. <laughs> Birazcık da gri Dökelim. Şimdi sarının üzerine biraz da griyle kaplayalım. Vallahi görüntün şahane oldu. Ortaya slime çıkacak mı bilemiyorum. Ama sonuç itibariyle şu anda şahane bir görüntü oluştu. Şimdi arkadaşlar şu borakstan dökeceğiz. Ama bu borakstan acaba ne kadar dökeceğiz? Hiçbir fikrim yok. O yüzden şu anda sizinle beraber denemek için diyorum ki şuna birazcık dökeyim. Bunun kadar bir dökelim. Deneyelim. Olmazsa biraz daha dökeriz. Evet, boraksını şimdi karıştırmaya başlayalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ortaya ne çıkacak? Evet, baskın olan mavi oldu şu anda. Aslında evet, gördüğünüz gibi slime'ımız olmaya başladı bile. Epey uzuyor. Evet. Barbie neredesin? Sen de görünmez oldun bu arada. Ben iyiyim iyiyim. Keyfim yerinde. Rahat olun. Tamam. Azıcık daha mı sanki e, boraks döksek? Minicik daha dökelim bakalım. Nasıl olacak şimdi? Deneyelim. Evet, şimdi şöyle elimizle birazcık şekil verelim bakalım. Evet, çok güzel bir slime çıktı ortaya. Mavili. Rengi tam içine işlemediği için. Ay Barbie, sen artık şuradan biraz çıkar mısın? Heh, slime'ı bozuyorsun. Az sonra zaten slime'la oynayacaksın nasıl olsa. Seni bir şöyle alalım bakalım. Ve biz slime'ımızı tam olarak güzelleştirmeye devam edelim bakalım. Ve evet arkadaşlar, slime'ımız hop şöyle göstereyim. Kocaman oldu. <laughs> Çok güzel bir slime ortaya çıktı. Evet Barbie, gerçekten de çok şanslısın. Harika bir slime'ın oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir slime oluşturduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.